Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Nanoscope, MCO-010 tedavisinin nörodejenerasyonu durdurduğunu gösteren çığır açan bir buluşu yayımladı. Retina dejeneratif hastalıkları için gen terapileri geliştiren ileri aşama klinik biyoteknoloji şirketi Nanoscope Therapeutics şirketi, bugün Translational Vision Science Teknoloji'de çığır açan bir keşif duyurdu. Bu keşif, optik koherens tomografi ve immünohistokimyasal analizle değerlendirildiğinde, iç retinanın MCO-010 optogenetik tedavisinin, retinitis pigmentosa hayvan modelinde daha fazla retina dejenerasyonunu durdurduğunu gösteriyor. İntravitreal MCO-010 tedavisinin ardından, bipolar hücrelerin yaklaşık %80'i retinaya aktarıldı ve kontrol grubunun aksine retina kalınlığında hiçbir değişiklik gözlenmedi. Yayında açıklanan sonuçlar, fotoreseptör dejenerasyonu yaşayan farelerin retinalarında MCO-010 ifadesinin daha fazla kaybı durdurduğuna ve retina hücre katmanlarının daha fazla düzensizleşmesini önlediğine dair kanıt sağlar. MCO-010, şu anda klinik çalışmalarda olan tek geniş bantlı, hızlı ve oldukça hassas opsindir ve ileri retinitis pigmentosa hastalarında görmede önemli iyileşmeler göstermiştir. Davranışsal ve elektrofizyolojik analizlerle ölçülen MCO-010 intravitreal enjeksiyonuyla görmeyi geri kazandırmanın yanı sıra, MCO-010 bu hastalığı değiştiren yönü, iç retinadaki bipolar hücreleri hedef alarak optogenetik terapilerde önemli bir terapötik avantaj sağlar, diyor Stanford Üniversitesi Oftalmoloji Bölümü Araştırma Başkan Yardımcısı ve Profesörü Dr. Vinit Mahajan. Nanoscope Başkanı ve Baş Bilim Sorumlusu Dr. Samarendra Mohanty, MCO-010'un bu hastalık değiştirici yönü, Stargardt hastalığının bir hayvan modelinde ve coğrafi atrofi için insan olmayan primat modelinde de gözlemlendi, dedi. Retinitis pigmentosa klinik denemesinde retina yapısının stabilizasyonuna dair ön kanıtlarımız var ve bu anatomik biyobelirtecin uzun vadeli bir değerlendirmesini yapmayı planlıyoruz, dedi. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve daha fazla kişinin bilgilenmesi için de videomuzu paylaşmayı unutmayın.